Kanalımıza abone olup videoyu beğenip bildirimlerinizi açmayı unutmayın.
Kripto paralar ve yapay zeka, Y P, teknolojileri arasındaki etkileşim giderek artmaktadır. Yapay zeka, kripto para birimlerinin analizi, ticareti ve yönetimi gibi birçok alanda kullanılmaktadır. İşte bu alanlarda yapay zeka destekli uygulamaların nasıl kullanıldığına dair bazı örnekler. Ticaret algoritmaları, yapay zeka, kripto para ticaret stratejilerini geliştirmek ve uygulamak için kullanılır. Fiyat tahminleri, teknik analiz ve piyasa trendlerini değerlendirmek için algoritmalar kullanarak otomatik ticaret yapabilen yazılımlar geliştirilmektedir. Risk yönetimi, yapay zeka, kripto para piyasalarında riski değerlendirmek ve yönetmek için kullanılır. Piyasa dalgalanmalarını analiz ederek, yatırımcılara daha iyi risk yönetimi stratejileri geliştirmelerine yardımcı olabilir. Haber ve duyuru analizi, yapay zeka, sosyal medya, haber siteleri ve diğer medya kaynakları üzerinden kripto para birimleri ile ilgili haberleri ve duyuruları analiz edebilir. Bu, yatırımcılara ve traderlara piyasa hareketleri hakkında daha iyi bilgi sağlayabilir. Yatırım portföyü optimizasyonu, yapay zeka, kullanıcıların risk toleransına ve yatırım hedeflerine dayanarak en uygun kripto para portföylerini oluşturmalarına yardımcı olabilir. Hile tespiti, yapay zeka, kripto para borsalarında gerçekleşen hile ve dolandırıcılık girişimlerini tespit etmek için kullanılabilir. Anomalileri ve şüpheli işlemleri izleyerek güvenlik önlemlerini artırabilir. Bu gibi uygulamalar, kripto paraların volatilitesi ve karmaşıklığı ile başa çıkmak için yapay zekanın sunduğu analitik ve hesaplama gücünden faydalanmaktadır. Ancak bu teknolojilerin kullanımı ile ilgili riskler ve etik sorunlar da göz önünde bulundurulmalıdır.